Ben yetmiş ikinci dakikada şeye baktım. sekiz kez Fenerbahçe ceza sahasına, rakip ceza sahasına girmişti. Ya bu Dinamo Zagreb Fenerbahçe ile arasında şöyle fark olan bir takım. Ee, yetmiş milyon euro falan market değerini ancak bulabilen bir takım. Sen e, bir oyuncuya yirmi milyon falan kiralama bedeliyle yola çıktın. Yani Nene nasıl bu takımın oyuncusu olabilir ya sevgili Emre? Yani Tedesco'nun maçtan önce bir açıklaması var. Diyor ki Duran ve Alvarez dönene kadar çözüm üretmeliyiz. İdeal bir on bir bulmalıyız. Bak bugün e, yirmi dört Eylül. Yani birazdan işte yirmi beşi olacak. Fenerbahçe hala ideal on bir arıyor. Sen bugün hala ideal on bir arıyorsan Dinamo Zagreb'e üç bir mağlup olursun. Neden ideal on bir arıyor? Sezon neredeyse başlayalı iki ay olmuş. Çünkü sezona yanlış hocayla başlamış Fenerbahçe. Ali Koç yönetiminden e, bir tasarruf gelmemiş. Geç değişim yaşanmış. E, sezona yanlış hocayla başlarsan ligi ve takımını tanımayan bir hoca böyle bir arayışta böyle bir on bir çıkartır işte.